Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kogama'nın yeni bir bölümündeyiz. Yanımda yine arkadaşlarım var. Şimdi ne yapmak onlar? Videodayız. Her zamanki gibi Kogama'nın eğlenceli anlarındayız. Bak bak bak. Of, çok güzellik. Artık hiçbir ses falan yok. Ha, bu arada demeyi unuttum. Minecraft'ın birinci bölümünü çektim. Sıradaki kullanım bölümlerini yükleyip Minecraft'ın bölümlerini yüklemeye başlayacağım. Sorun yok. Ama bir dakika. Küfür yok, videodayım. Öyle öyle gidiyoruz işte. Arkadaşlar şu tiple. Bu tip. Küfür yok. Videodayım. Bak bak şu tipe bak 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 bak. Hoppa. Ya böyle böyle Allah aşkına ya. Böyle bir çizim mi olur ya? Ben bile daha iyisini yaparım ya. Şuna bak. Şuna bak. Vallahi şuna bak ya. Arkadaşlar PvP'ye hazır mısınız? Hoppa. Arkadaşlar şimdi size bir lag göstereceğim. Bak. Küfür yok. Bakın arkadaşlar şimdi bu çok iyi bak. Böyle koşuyor sonra ah yapamadım. <laughs> Allah demedim. Saldırdım.
Ha? Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Vada. Ana yazdıklarım çıkmıyor. Oyun laga girmiş. Lan. Aha. Ölümsüzüm. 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 Aa. Ne oldu? Ay ben bu bağlantının. Özür dilerim arkadaşlar, bir aksaklık çıktı. Hop. Başladı. Arkadaşlar bakalım bunun sonunda ne varmış? Hiç girmedim. Vallahi hiç girmedim. Uğraşmadım bile. Hop. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Vallahi uçamadım. Arkadaşlar desen de olurdu. Devam ediyoruz. Ne yapayım, dalmışım. Hadi ölelim. Ve sonunda hiçbir şey yok. Anca bir tane heykel var. Kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bak bak bunlar da video şeklini öğrenmişler. Gitmişler selam melam diyorlar. Arkadaşlar PvP yapalım. PvP. Arkadaşlar Minecraft videosunda yükleyeceğim şu Kogama videoların hepsini bir yükleyeyim hele. Şu an bunun arkasında 3 tane video var. 3 tane video var. Onları çektikten sonra arkadaşlar Minecraft çekmeye başlayacağım. Kararı verdim. Bak. Her gün Kogama artı Minecraft.
Her gün Kogama Minecraft. Kogama Minecraft. Hepsini aynı gün yükleyeceğim. Hatta olmazsa bir 8-9 tane çekip birkaç gün kendime izin yaparım. Yani en mantıklısı desem olur. Hop. Keskin nişancı olduk. Nokta. Bir dakika arkadaşlar. 27 saniye. Devam ediyoruz. Kulağım ağrıdı be. Vallahi kulağım ağrıdı. Vallahi da billahi. What the? Vallahi bilmiyorum ama buradan Burak Oyunda'ya, Burak abimize selamlar. Murat abimize, Burak abimize selam ediyorum. Onlar benim küçüklüğümden beri YouTube'da izlediğim kanallar. İlk onları hep izlemiştim. Onlara buradan selamlar iletiyorum. Onların kanalına da abone olun olmadıysanız. Sponsorluğunu yapıyorum işte. Reklamını yapayım. Murat abi falan. Hep bunlar oğlum onlar iyi adamlar. Bana da olun he. Onlar oldum demesine bakmayın, bana da olur. Vallahi öldürürüm. Vallahi bak bu kılıçla. Bak bununla. Videonun bitmesine bir bakayım. 2 dakika var arkadaşlar. 2 daha. 2 daha. 2 dakika kaldı videonun bitmesine. Daha be vuramadım. Hoppa yine vuramadım. Hop vuramadım. Hop Allah yeter be, ben füzeye geçiyorum. Hadi eyvallah. Arkadaşlar yüksekten düşüyorsanız ve o düştüğünüz mesafede ölmeyecekseniz tam düşerken zıplamayın çünkü adamın bacağı kırılıp ölüyor. Bunu unutmayın.
Devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Hop, geldik. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz. Gelecek videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.